Merhaba arkadaşlar. Bugünkü görevimiz yemlik toplamak. Yemliği bilir misiniz bilmiyorum. Birazdan görürsünüz. Yemlik için malzemelerimiz bir adet poşet ve bir adet bıçak. Evet, burası neresi? Şimdi size güzelliğini gösterelim buranın. Burası bir göl. Gesi Gölü. Bilmeyen arkadaşlar vardır. Kayserili olup da burayı görmeyenler vardır kesinlikle. Evet. Birazdan size yemlikleri göstereceğim. Yemlik bir ottur arkadaşlar. Bu ot çok faydalıdır bağırsaklara özellikle. Biraz yedikten sonra zaten tuvalete çıktığınızda anlayacaksınız. Tertemiz ediyor insanın vücudunu. İşte geziyoruz. Bu babam Öncay Demir. Al baba.
Yemlik alacağım.
Evet, yemlik otunu şimdi göstereceğim. Evet. Bu yemlik arkadaşlar. Dibinde şöyle tüylenme olur. Diğer uzun otlarla karıştırmayın. Şöyle dibinden çıkarıyorsunuz. İçinden zaten süt çıkar. Tamam, dibinde pamuk olduğu zaman bilin ki ot yemlik otudur. İşte şu manzara mükemmel. Evet, bakıyoruz şimdi. Yemlik otu arıyoruz.
Gel çek bunları gel.
Evet. Babam eskilerden olduğu için hemen tık tık buluyor. Evet, bir tane burada var. Bir tane burada var. Kaynağı bulduk. Evet, gel baba, bir tane de burada var.
Burada da var oğlum. Hani?
Aha.
Dur. Burada bayağı var. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş gidelim.
Ha, bu köşelerden. Şu yemlik mi? Of, şuna bak. Bildiğin soğan gibi ya.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Vay. Mükemmel.
Anneni bir, bir sevindirek.
Evet. Balık tutan arkadaşlar var. Gölde. Horoz sesleri. Su sesi. Mükemmel bir manzara. Evet, salyangozlar minik minik. Doğayla iç içeyiz. Evet. Toplamaya devam.
Ey, Yoruldu burası. Vallahi ya. Yani sağ olasın. Nereden bildin bir
Gelip burada piknik yapabilirsiniz. Yasaklar bittikten sonra. Da sinek çok oluyor burada. İşte biraz sinek fazla olduğu için yediğiniz yemekten lezzet alamıyorsunuz. Oo, ay maşallah şuna bak.
Dur şu dikenleri.
Budur ya. Kes bakalım.
Koyunu kesek. Hay maşallah şunu.
Oo.
Güzelliğine bak. Vallahi. Şuna bak. Çek oğlum şunu. Benimle birlikte. İşte bu. Yemlik. Ya.
Evet, salyangoz görmek isteyenler kabuğuna çekilmeden görün nasıl bir yaratık olduğunu. Evet. Poşetimiz neredeyse yarısı doldu. Devam aramaya. Evet, köprüye doğru gidelim. Her zamanki gibi içenler. Buradayım. Bakmadım ki. Şurayı çekeyim. Evet. Drama Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. İşte müthiş köprü. İniyoruz. Evet. Kimse yok. Sadece biz. Sessizlik. Manzara çok güzel. Ağaçlar, kuşlar, böcekler, sinekler. Bu evlerde oturmak isterdim ya. Ah ulan ah. Evet.
He?
Danalar yayılıyor.
He.
İçime sinek kaçtı ya.
Niye?
Şu sinek var.
Mümkün ki.
Kaynağı bulduk. Oo. Uf, şuna bak. Kocaman.
Sen al.
Maşallah.
Sen al, ben yoruldum.
Ver ben alayım ya. Ha, burada bir de minik kaplumbağa. Ana küçücük.
Evet.
Tatlı ki.
Onu al sarıya getir abi. Al. Ölür.
Baharın güzelliği. Otlara bak. Çok güzel.
Var ya bu yan aşağı doludur aslında.
Dolu da. Ta evlere geldik. Bura nere? He, ta aşağı gelmişiz.
Döneceğiz. Döneceğiz.
Bir kemik.
Burada yok.
Merhaba arkadaş. Nasılsın? İyisin inşallah. Sağ olasın. Biz de iyiyiz. Oh, sıçıyor. Ha. Ha bu, bu da tatlıymış. Maşallah. Evet. Yemliklerimizi topladık. Reis gidiyor.